Herhangi üç tanesi doğrusal olmayan on tane noktayla onun üçlü kombinasyonu farklı üçgen oluşturulabilir. Bunun da sayısı yüz yirmidir. Ancak doğrusal olan noktalar üçgen belirtmez. O yüzden bunların çıkarılması gerekiyor. Dikey olanlar mavi ile üçer tane nokta bu şekilde doğrusal olmuşlar. iki tane olduğu için üçün üçlüsünden zaten bir tane üçgen olmayan çıkar. iki ile çarpıyoruz. Buradan iki tane üçgen olmayan eşleşme bulduk. Yeşillere baktığımızda çapraz olanlar yine üç nokta, üç nokta burada var. iki tane. üçün üçlüsü bir tane yaptığı için iki tane buradan geldi. Şurada dört tane noktadan oluşacak olan da dördün üçlüsüdür. Buradan da dört geliyor. Yatay olanlara baktığımızda da yine mavi gibi burada iki tane üçlü set var. Dolayısıyla bunlardan da iki tane üçgen olmayan durum ortaya çıkar. Topladığımızda on tane farklı durum vardır. yüz yirmiden onu çıkardığımızda yüz on olur. Doğru cevap B seçeneğidir.